Ben Bournemouth'tayım. Gelmek ister misin? Bilmiyorum, ister misin? Bir anlat bakayım, ben de merak ediyorum. Çünkü Bodrum'a gittiğinde lahmacuna verdiğim parayla burada ben seni bir ay geçindireceğim. Oldu mu size bin beş yüz pound. Hadi bakın bak bin beş yüz pound'a.
When I'm running, I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful.
Bodrum'daki oteller, beş yıldızlar hepsini de karşıma alıyorum. Bournemouth'la birlikte karşıma alıyorum. Biz burada, ben size şunu söyleyeyim. altı yüz yedi yüz pound'a konaklamanızı buluruz. Artı altı yüz yedi yüz pound'a, yani istiyorsanız tabii daha önden, e, ayarlama yaparsanız da eğitim bir ayla yedi yüz pound, yedi yüz pound oldu mu size bin beş yüz pound. Hadi bakın bak bin beş yüz pound'a. Ben size bin beş yüz pound'a bir ay dil eğitimi alacaksınız. Bir ay boyunca burada yaşayacaksınız. Takılacaksınız diyorum. Bodrum'da on gün. bin beş yüz pound. Ben size bugün söyleyeyim. Bugün otuz bin lira vermiyorsanız on günlük tatile Bodrum'da yalan söylüyorsunuz. otuz bin lira veriyorsanız bizden değilsiniz arkadaşlar. Bir ay burada takılmayı vaat ediyorum size. İngilizce eğitim de alacaksınız. Yani sabahtan eğitime gidiyorsunuz. Öğleden sonra buraya geliyorsunuz. Burası İngiltere ha. Bu arada onu söyleyeyim. Etrafınızda İngilizleri görüyorsunuz. İngilizlerle sohbet ediyorsunuz. Dönünce de İngilizcem gelişti diyorsunuz. Bodrum'da ne yapıyorsunuz? Rus kızlar Dubrovnik, bora, ora, ora. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Bir tanem ne yapıyorsunuz? Yapmayın. Gelin burada eğitiminize yatırım yapın. Kendinize yatırım yapın. Yapılan en son yapılan yatırım maalesef eğitim oluyor Türkiye'de. Buna çok üzülüyorum ve sinirleniyorum. Açıkçası şu ortama yatırım yapmıyorsun, nereye yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın? Bak şimdi bir daha teklif ediyorum. bin beş yüz pound'a bir ay dil eğitimi alıyorsun. Yazın tadını sonuna kadar çıkarıyorsun. Var mısın yok musun? Yorumlarda buluşalım. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.